Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım güzel geçmiştir gününüz. Her şeye rağmen, bütün olanlara rağmen umarım şöyle doğru düzgün bir gün olmuştur. En azından bazı işlerinizi belki halledebilmişsinizdir. Çok üzüntülüyüz hepimiz. E, tabii ki de ama işte hayat öyle böyle bir şekilde devam ediyor. E, bu günlük videoları da ben de çok şu anda çok e, keyifli olmasa da devam e, etmeye karar verdim. E, Perşembe gününü konuşacağız bugün. E, haftanın başında da söylemiştim, haftanın en sert günü salı olacak ama e, ikinci e, yine böyle dikkat çekici günü de Perşembe demiştim. Şimdi geldi sıra Perşembe'ye. <clears throat> Şöyle salı kadar aslında e, sert olaylar e, beklemiyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Böyle biraz panikletmek ya da korkutmak e, gibi olmasın ama Perşembe günü majör bir e, enerji var çalışan gökyüzünde. E, o da Mars'la bağlantılı. O yüzden biraz böyle dikkat çekiyor ve e, gerçekten hani dikkatli ol e, dedirtiyor açıkçası. Nedir bu? Merkür-Mars karşıtlığı. Şimdi bu Perşembe günü bu karşıtlık açı netleşecek. Cuma gününe de e, tabii ki yansıması olacak. E, ama bununla beraber işin içinde Uranüs de var. Şöyle dostlar, bunu hemen açıklamam lazım. Aslında Mars Uranüs arasında altmışlık dediğimiz gayet güzel destekleyici bir açı var. Aynı zamanda Merkür'ün de Uranüs'le gayet güzel e, üçgeni var e, yine bu Perşembe günü. Dolayısıyla şöyle bir baktığımızda Merkür-Uranüs üçgeni var. Bu güzel bir enerji. Mars-Uranüs altmışlık açısı var. Bu da güzel bir enerji. Ama aynı zamanda o Merkür ve Mars karşı karşıya. İşte bu da çok sert bir enerji. Bu üçünü bir araya getirdiğimizde ne anlamamız gerekiyor? Biraz bunu konuşalım bu videoda ama şimdi aklıma geldi. Unutmuşum çünkü her zaman e, numerolojiyle başlıyorduk değil mi bugünlük videoları? E, yine numerolojik kısmını da unutmayalım. yirmi üç Ocak yirmi üç sıfır bir iki bin yirmi beş tarihi karşımıza altı sayısını çıkartıyor. Aileyle bağlantılı konular, ailevi konular, ev, oturduğumuz mekan anlamında belki de işte bir takım evin içinde yapılacak olan bazı gündemleriniz olabilir, ön plana çıkabilir ya da aile konuları ile ilgili çocuklar, aile büyükleri, akrabalar vesaire gibi gündemler biraz daha önem kazanabilir bu Perşembe günü, bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda biraz böyle bir iki olasılık arasında kalmak, hangisini seçmem gerekiyor? Bir seçim yapmakla ilgili de enerji çalışabilir. Şimdi ise gelin bakalım astrolojik anlamda günün o e, önemli majör etkisi bize neyi anlatmaya çalışıyor aslında. Çünkü dediğim gibi üç parçadan oluşan böyle bir araya e, gelen bir enerji var aslında. E, hatta ayı da buraya dahil edebiliriz. Dört enerjiden bahsedebiliriz. Çünkü ay da aslında bu üçlüye katılıyor gün içerisinde. Ve e, aslında gökyüzünde orada mistik dörtgen dediğimiz bir açıda açı kalıbı oluşuyor sevgili dostlarım. Şöyle ki şimdi sabah saatlerde öncelikle Ay Venüs arasında bir üçgen açı var. Aslında daha böyle keyifli, daha yumuşak bir sabaha uyanacağız. Biraz daha empati kurabileceğimiz, daha sevgi dilimizi konuşturabileceğimiz, daha anlayışlı, daha uyumlu olabileceğimiz bir sabaha uyanacağız. İlerleyen saatlerde ise hem iletişim açısından hem de kararlar vermek açısından aslında bize yardımcı olabilecek bir enerji çalışıyor olacak. Çünkü Ay öğlen saatlerde o Merkür'le olumlu açı kuracak, akşama da Mars'la olumlu açı kuracak. Dolayısıyla orada dediğim gibi gökyüzünde aslında mistik dörtgen oluşacak ve çok da yoğun bir enerjiyi anlatıyor aslında. Dolayısıyla evet, iletişimle alakalı konular, önemli kararlar almakla alakalı, işin içinde Uranüs olduğu için beklenmedik gelişmeler, beklenmedik desteklerin de gelebileceği gibi orada beklenmedik bazı engellerle de karşılaşabiliriz. Belki de karşımıza çıkan engellerin aslında bizim için nihayetinde hayırlı olması da böyle biraz şaşırtmalı bir gelişme de söz konusu olabilir. Karar verdikten sonra harekete geçmeyle alakalı da aslında destekleyici bir gökyüzü var. Yani sonuçta bir şeyi düşünüyorsak eğer Merkür'le, ilk önce Ay'la aslında bunun hissini alırız, dürtüleri alırız, bilinçaltından belki de bir takım kodları alırız. Sonra bütün bunlar aslında düşünceye dönüşür. O düşünceyle beraber hem iletişim kurarız hem kararlarımızı alırız ve daha sonra bu kararları hayatımızda artık gerçekleştirmek için bir harekete geçme durumu vardır. Orada konu Merkür'den artık Mars'a aktarılır. Yani harekete geçmediği hiçbir düşüncenin aslında hani bize çok da bir faydası olmuyor aslında. Dolayısıyla evet, düşündük, konuştuk, üzerine belki sohbetler yaptık vesaire ama gerçekten işe yaraması için sonuçta eyleme geçmek ve harekete geçmek burada önemli. İşte bu anlamda bu perşembe günü bizim için bazı sürprizler hazırlıyor diyebilirim. Olumlu anlamında bunu söylüyorum bu arada gerçekten. Çünkü burada Uranüs'ün etkisiyle birlikte Çok anlık gelişmeler söz konusu olabilir. Tabii bizim de şuna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Ee, bazen işte bir takım risklere girmemek daha akıllıca olabiliyor ya, biraz daha bir bekleyeyim ben bir bakayım dediğimiz anda bazen de o, öyle anlarda bazı fırsatları da kaçırabiliyoruz. İşte buradaki dengeyi e, güzel oluşturmak, kurmak tabii ki bize kalmış ama e, benden söylemesi bu perşembe günü biraz böyle anlık e, gelen fırsatlarla alakalı çalışan bir perşembe olacak. Dolayısıyla bazı şeyler anlık olarak gelir, fırsatlar ve anlık olarak gider. O yüzden hani doğru anda onu yakalayabilmek aslında önemli olacaktır. Bunun e, önce altını çizeyim. Ama hemen akabinde sizi çok e, ciddi bir şekilde uyarmam gerekiyor. Şimdi Merkür-Mars karşıtlığı sonuçta evet orada bir e, dörtgen oluşuyor. Aslında mistik dörtgen çalışıyor. Evet ama sonuçta Merkür-Mars karşıtlığı orada e, gergin, öfkeli, çatışmalı iletişim şeklini gösteriyor. Buradaki e, Merkür söylemleri anlatır aslında. E, gergin çıkışlar, e, böyle öfkeli e, söylemler, e, dil e, çok böyle sivri bir dil e, kullanmaya meyilli olabiliriz. Çok kavgacı bir enerjiyi anlatıyor. Özellikle sözlü kavgaları anlatıyor. O yüzden çok dikkatli olmak lazım. Bir de şimdi bu öyle bir enerji ki işin içinde Uranüs'ün de olduğunu e, hatırlarsak eğer, çok kazalar açısından böyle müsait bir zemin hazırlıyor. Her çeşit kazalarla alakalı burada enerji çalışabilir. Çok dikkatli olmakta fayda var. Bu hem fiziksel zarar bize e, hani verebilecek türde kazaları kastediyorum. İşte trafik kazası olur, başka türlü kazalar olabilir. Ev içinde bile böyle küçük ev kazaları da olabilir. E, Mars işin içinde zaten, hani şimdi tekrar yangın demek istemiyorum ama yani sonuçta Mars da işin içinde. E, dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Ama e, aynı zamanda e, şunu da söylemek istiyorum. Buradaki kazalar mesela iletişim kazaları da olabilir. Siz bir şey söylemek istersiniz ama söylediğiniz şey öyle bir yere ulaşır ki bambaşka bir şeye sebebiyet verir. O yüzden e, biz kime neyi söylüyoruz, ne için söylüyoruz, hangi amaçla söylüyoruz bir kere bir dikkat edelim bence. Hani herkes sonuçta kendinden sorumlu. Dolayısıyla hani ben ne yapabilirim bugünün e, iyi geçmesi için, hem benim için hem çevrem için ne yapabilirim diye soracak olursanız iletişiminize e, dikkat edebilirsiniz. Mesela kontrollü e, olmanız çok önemli olacaktır. Kontrollü iletişim kurmak. Yani e, kiminle ne konuştuğunun farkında olmak ve bu konunun nereye doğru e, ilerleyebileceğini de aslında e, düşünebilmek o anda. Çok e, aceleci davranmamak, anlık bir etkiyle ağzımızdan bir şeyler dökülmesin mesela.
Anlık bir etkiyle, çünkü anlık etki Uranüs'le alakalı, anlık bir etkiyle bir şey yapmaya kalkışmayalım. Bakın Mars-Uranüs arasında güzel bir açı var. Ama Uranüs o anlık efekti veriyor ve Mars harekete geçmeyi veriyor. Bir taraftan hani Merkür-Uranüs arasında üçgen var. Hani e, yine anlık etkiyle e, iletişimi anlatıyor. Olumlu açılar ama Merkür-Mars karşıtlığıyla beraber aslında bize şunu söylüyor. Uranüs bizim dürtülerimizi iyice coşturacak, iyice böyle azdıracak tabiri caizse. E, dolayısıyla e, iletişim kurarken, harekete geçerken işte e, hep buna dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü çok dürtüsel davranabiliriz, çok dürtüsel konuş- konuşmaya kalkabiliriz, bir şeyler söyleriz, e, bir şeyler yaparız. Bunun e, faturası çok ağır olabilir sevgili dostlarım. Buraya çok dikkat etmemiz lazım. Genel anlamda bunu söyleyeyim. Bir de haftanın başında şey söylemiştim. Sizin doğum haritanızda özellikle Akrep Burcu'nda böyle yirmi dört civarında, yirmi dört dereceye yakın derecede Ay, Güneş, yükselen Merkür, Mars, Venüs gibi kişisel gezegenler varsa mesela buralarda da şimdi üzerinden Ay geçecek ve o mistik dörtgen enerjisinden faydalanabilirsiniz. Aslında bu Perşembe günü böyle yerleşiminiz varsa sizin için fırsatlı bir gün olabilir. Umarım hepimiz için tabii ki güzel fırsatlara sebebiyet versin bu enerji. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bugünün, bu perşembenin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum. Ve Instagram hesabımda bu videodan hemen sonra ayrı bir post olarak Perşembeye özel his yüklemesini paylaşacağım. Ee, oradaki hissi almak istiyorsanız eğer o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu perşembeye özel olan his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gün diliyorum hepimiz için. Ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.